Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bunlar Nasıl Oyunun ikinci bölümünü yapacağız. Ve hemen başlıyoruz. İlk oyunumuz Fire Hero iki. Ben de ben bu oyunda yine geliştim. Ve oyuna başlıyorum. Bu oyunda buraya kadar geldim. Böyle kendinizi oyunda kendinizi güçlendirerek bunlara vurmaya, vurup kırmaya çalışıyoruz bunları. Kırınca şunlardan falan geliyor. Ondan sonra ne diyeyim işte oyunda coinler falan mı ne geliyor? Lan lan lan. Hepsini kırmazsak benim ol, benim olduğum bölüm yani level yedi nokta birde böyle yana kayıyor. Yer değiştiriyor. Ve bu da çok zorlaştırıyor. Çok değişik yani. Şimdi boss geldi. Eee bitti bile boss. Şimdi de buna basacağım.
Aile hayatında üç çocuğa sahip olmayı deneyeceğim.
Yine bir reklam. Sesi kapatacağım hemen. Boş ver. Boş verin siz bunları. Ne? Şu bitsin. Çok değişik şeyler bunlar. Tamam, şimdi biz oyunumuza devam edelim. Bu aptal şeyler bitsin diye. Ve bitti de. Çok değişik ya. Bunlar nasıl oyun cidden ya? Ben bile anlayabildim değil yani. Bu videoları ben çekiyorum, ben anlamıyorum. Bunları ben çekiyorum, ben anlamıyorum ama. Pardon. Biraz değişik bir şey de böyle olması. Lan yukarı bile çıkıyor oyunlar.
Lan yer değiştiriyor. Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Lan lan lan. Tekrar bunları. Cidden çok değişik oyunlar bunlar. Bu da bitti. Victory aldık. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Ama eskiden. Artık oynamıyorum. Sıkıcı geliyor. Evet, devam ediyoruz. Değişik oyunlara. Ve hepiniz like atarsanız ve abone olursanız bu, bu videoların ikisi üçüncü bölümünü çekeceğim. Ama dediğim gibi siz like atıp abone olursanız, bu videoyu sevmezseniz başka bir videolar başka videolar çekebiliriz. Aman patlıyorduk neredeyse. Neyse zaten kalkanım var. Aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Zor tuzak. Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. Belki gösterdiğim bir oyun. Soccer Star. Yok yok yanlış söyledim. Ne olsun? Snowball. Değişik bir oyun. Orada Ronaldo'yu falan görmüş olabilirsiniz. Çünkü benim şu anda üstümde bile Ronaldo forması var. <laughs> Çok ilginç değil mi? Ronaldo zaten en sevdiğim futbolcu. Belki de Pele birinci. Gittik bile. <laughs> Bu oyun çok değişik. Çok, ben bu oyunu bilmiyorum normalde. Ama anladım gibi. Lan! Oh. Yine uçtum. Bu sefer cidden gittim. Nasıl bir oyunmuş bu ya, anlayamadım. Evet, şimdi annem de yanıma geldi.
Evet.
Annem şimdi ne videosu çektiğimi bilmiyor ama ben bir tane video çekiyorum.
Hangi oyunu?
Snowball.
Bunlar bunlar nasıl oyun videosu çekiyorum. Cidden değişik de bir oyun. Bir kişi daha gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Birinci oldum.
Tebrik ediyorum canım.
Teşekkürler annem. Ve videomuz burada bitiyor. Hepinize görüşme, hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.